Bilirsiniz, edebiyat tarihi boyunca bazı sanatçıların isimleri bazı şehirlerle birlikte anılır. Mesela Baudelaire Paris'le, Yahya Kemal İstanbul'la, Gogol St. Petersburg'la, Kafka Prag'la birlikte anılır. Bunun sebebi hiç şüphesiz sanatçıların eserleriyle o şehir arasında kurulan tutkulu ilişkilerdir. Merhaba, ben Oya Küçümen. Bugün sizlere bir kasabayla bir yazarın kaderlerini birbirine bağlayan ilginç bir hikaye anlatacağım. Bizim Halikarnas balıkçımızla Bodrum arasındaki tutkulu ilişkiden, fırtınalı aşktan bahsedeceğim. Efendim, Halikarnas balıkçısı veya gerçek adıyla Cevat Şakir Kabaağaçlı 1925 yılında yazdığı bir yazı yüzünden Bodrum'a sürgün cezası alır. Ceza bir yıl sonra hafifletilir. Yazar İstanbul'a döner. 1928'de ise ceza sona ermiştir. Ermiştir ama yazarımız sürgün gittiği Bodrum'u bir türlü aklından çıkaramamıştır. Onu bu kez de Bodrum aşkı esir almıştır. Eli kolu bağlıdır. Çaresiz yeniden yollara düşer. 1928 yılıdır. Bodrum o zamanlar köhne ve gözden ırak bir balıkçı köyüdür. Cevat Şakir balıkçılarla dost, denizle akraba ve mitolojiyle senli benli olur. Yurt dışından getirttiği bitki ve ağaçları Bodrum'un muhtelif yerlerine diker, besler, büyütür. Yazıları, romanları, öykü ve incelemeleri artık Bodrum'la dolup taşmaya başlar. Yazarlık ismini değiştirir ve Bodrum'un eski ismi olan Halikarnassos'u mahlas olarak seçer.
Bodrum'da kendi kayığım vardı. Balığa gidiyordum. Bodrum balıkçısı desem orası cennet gibi güzel bir yer. Gidip de Bodrum'da balık mı avlanır? Bodrum'un eski adı Helikarnas. O da Yunanca filan değil. Anadolu'nun unutulmuş bir diline ait o isim.
O artık Halikarnas balıkçısıdır. Hayatını yazılarına, denize ve o zamanlar henüz bakir olan sadelik dolu, güzellik dolu Bodrum'a adar. Çiçek eker, ağaç diker, yol yapar, ağ temizler ve yazar. Yazar, yazar. 20 yıl sonra İzmir'e yerleştikten sonra bile Bodrum'u yazmaya devam eder. Turist rehberliği bahanesiyle Bodrum'u sık sık ziyaret eder. Turlar düzenler. Halikarnas balıkçısı vefatından sonra bile kopamaz Bodrum'dan. Mezarı vasiyeti üzerine Türbetepe'dedir ve oradan Bodrum'un mavi enginliğine bakmaktadır.